Efendim merhaba. Destur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Önce selam, sonra kelam demiş büyüklerimiz. Öncelikle sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e selam olsun. Ehl-i Beytine, silsile-i saadata, Cehal Güzin efendilerimize, Şehid-i Kerbela'ya selam olsun. Himmetleri üzerimize olsun. Hazreti Şems-i Tebrizi, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'ye selam olsun. Himmetleri üzerimize olsun. Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerine selam olsun. Ahmet er-Rıfai Hazretlerine selam olsun. Abdülkadir Geylani Hazretlerine selam olsun. Cümle şehidana, muhibbana, aşıkana selam olsun. Uzun bir pandemi döneminden sonra tekrar beraber olmak nasip oldu. Böyle bir sohbet akşamında. Büyükler demiş ki sohbet için gerekli bazı kaideler var. Bunlardan bir tanesi zaman olması lazım sohbet için. Mekan olması lazım sohbet için. İhvan olması lazım sohbet için. Bize bu zamanı, bu imkanı, bu mekanı, bu ihvanı nasip eden Rabbimize şükürler olsun. Hamdolsun. Sultan Veled Hazretlerine selam olsun. Silsile-i Mevlevi'ye selam olsun. Himmetleri üzerimize olsun. Konumuz mefhumlardan tefekküre. Oldukça geniş, kapsamlı bir konu. Mefhum ayrı bir konu, tefekkür ayrı bir konu. İkisi beraber bir araya geldiği zaman ifade ettiği değerler, bize açtığı maddi manevi kapılar çok farklı. Mefhum dediğimiz zaman tahayyül etmek, zannetmek. Tefekkür dediğimiz zaman düşünce. Tabii bu kelimeler şimdiki devirde oldukça yabancı geliyor. Bunlar hep eskiden kalmış kelimeler olarak değerlendiriliyor ama bunların hepsinin değeri, ifade ettiği anlam çok daha farklı derinlikler ve manalar taşıyor.
Cemil Meriç'in bir sözü geliyor aklıma. Lügat benim namusumdur demiş Cemil Meriç. Allah'a çok şükür çok zengin bir lügata sahibiz. İçerisinde 150 bin kelime ve örneğin olduğu, misali büyük Türkçe sözlük, İlhan Ayberdi hanımefendinin yapmış olduğu 35 yıllık bir çalışmanın eseri. Böyle bir sözlüğe sahibiz. Elhamdülillah bize miras olarak kaldı. Miras deyince büyük bir hazine sandığının üstünde oturup da içindekinden haberdar olmamak gibi hissediyor insan genelde. O yüzden bu hazine sandığının kapağını açalım. İçindeki hazinelerden biz de istifade edelim diye arzu ediyoruz. Bu manada da çalışma ve gayretlerimizi inşallah hep beraber hayata geçiririz diye düşünüyorum. Bugünkü sohbete yavaş yavaş başlarken hep yüreğimizde bir sızı var. Onu da yad etmeden geçmek istemiyorum. Vakfımızın mütevelli heyet üyesi, yönetim kurulu üyeliğini yapmış. Ömer Tuğrul İnançer Beyefendi'yi muhabbet ve rahmetle anıyoruz, yad ediyoruz. Bütün ömrünü hizmete adamış. İnsanlara faydalı olmayı, öğretmeyi, doğru yola sevk etmeye adamış büyüğümüz, güzel insan. Hakk'ın rahmetine kavuştu, bu dünyadaki çilesini tamam etti. Geride kalanlara sabır niyaz ediyoruz. İnsanlar yaşarken çok fazla kıymetleri bilinmiyor. Bilindiği ya da gösterildiği zannedilse de gaybiyeti hallerinde çok daha fark ediliyor. Yoklukta fark ediliyor. Varlığın kıymeti bilinmiyor. Zenginlik bilinmiyor. Yoklukta zenginliğin kıymeti anlaşılıyor. Bu da öyle. Ömer Bey gibi bir beyefendi, bir İstanbul beyefendisi. Kolay gelir mi onun gibisi? İnşallah gelir diyelim. Temennimiz talebeleri onun yolunda devam edip onun eksikliğini göstermesinler inşallah diyoruz.
Nasrettin Hoca camide vaaz verirken ya demiş, yarın bir gün biz de Hakk'a yürüyeceğiz. Cenazemiz olacak. Namazımıza geleceksiniz. Ne diyeceksiniz arkamdan demiş. Ne diyelim hocam, iyi biliriz diyeceğiz elbette ki. Ya demiş, bu dünyada da söyleseniz de bu dünyada da duysak iyi biliriz dediğinizi. İşte iyi biliriz demek, yaşarken kıymet bilmek çok önemli. İnşallah başımızdaki büyüklerin kıymetini biliriz, değerini biliriz diye dua ediyoruz. Tefekkür maddi ve manevi yükselişler tefekkür sonucu olur. Tabi tefekkür de bir anda oluşmaz. İnsan annesinin karnındayken 9 aylık bir süre orada bekliyor. Ondan sonra bu hayata merhaba diyor. Şimdi tabii psikologlar, psikoloji ilmi çok ilerlemiş olduğu için <coughs> bu konuyla da ilgili çok fazla araştırmalar yapıyorlar. Anne karnında geçen sürenin insanın karakterine çok büyük etkiler sağladığını, etkiler ettiğini söylüyorlar. Bunlar artık bilimsel gerçek halinde. Nasıl dünya güneşten kopup bir ateş topu şeklindeyse, sonra aradan geçen zaman içerisinde soğuduysa, bugünkü şeklini aldıysa, <clears throat> evlat da dünyaya geldiği zaman annesinden, onun ruhundan bir ateş topu gibi dünyaya geliyor. Yalnızca insiyakları var. Tabii büyük bir travma olduğunu söylüyorlar doğumun. Bu travma zaman içerisinde annenin ilgisi, alakasıyla, evladın, bebeğin ihtiyaçlarını karşılamasıyla, onu sevmesiyle, emzirmesiyle sükunet buluyor. Derken yavaş yavaş konuşmaya başlıyor. İlk önce anne diyor, baba diyor. Anneyi babayı öğreniyor.
Kendini tanımaya başlıyor. Çevresini tanımaya başlıyor. Tabii anne baba da bu arada anneliği babalığı öğreniyor. Onlar da farklı bir yolculuk içerisinde kendilerini tanıyorlar, evlatlarını tanıyorlar. Anne ve babalarını onlar da tanıyorlar. Annelerini, babalarını daha iyi anlamaya başlıyorlar. Böyle bir sürecin içerisinde hayat devam ediyor. Hayat devam ederken ana dili dediğimiz bir kavram var. Bebek ana diliyle, annesiyle iletişim kurmaya başlıyor. Kelimeler ard arda dağarcığına ekleniyor ve yavaş yavaş düşünme, insiyaktan ayrılmaya başlıyor. Bu düşünce sırasında yeni kelimeler, cümleler oluşması, heceler oluşması, kelimeler oluşması, cümleler oluşması hayat boyunca devam ediyor. <clears throat> Bu çevrenin kültürü, çevrede kullanılan kelimeler, annenin babanın öğretmiş olduğu değerler çok önem kazanıyor. Ama maalesef günümüzde çok büyük sıkıntılar içerisinde. Hem annelerin evlatlarına verebilecekleri sürekli olarak azalıyor. Bunun yerine neler geliyor? İşte bilgisayar, cep telefonları, kreşler, anaokulları, televizyon, çizgi filmler. Yavaş yavaş aileyle olan ilişki burada zayıflıyor. Kendi yetiştirdiğimiz, zannettiğimiz çocuklar başkası tarafından yetiştirilerek, onlar nasıl yetiştirdiyse bir evlat sahibi oluyoruz. Tabii bu bireyler de toplumu oluşturuyor yarın bir gün. Hem kız çocukları olsun hem erkek çocukları olsun. Toplumda çeşitli bireyler ve katmanlar oluşuyor. Ne yapmamız lazım bununla ilgili diye düşündüğümüz zaman değerlerimize sahip çıkabilmemiz lazım. Şimdi elhamdülillah Müslümanız diyoruz. İman sahibiyiz diyoruz. Dilimizde söylediğimiz bu Müslüman olduğumuz, iman sahibi olduğumuz, dilimizdeki söylediğimiz Allah lafzını ağzımızdan bir karış aşağı kalbimize, gönlümüze indirmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Bilgi ve düşünme, irdeleme gerekiyor. Arının 40 tane hikayesi var der bir büyüğü. 40'ı da bal üstüne.
Böyle söylenir geçer. Ya bu arı mıydı yoksa başka bir hayvan mıydı falan diye düşünülür. Bunun aslı arı. Buradaki 40 rakamı aslında <clears throat> 4 kapı ve 40 makamı temsil eder. Bütün tarikat öğretilerinde genellikle bu böyledir. Yalnızca Mevlevilikte 100 farklı bapta değerlendirilebilir. 10 ayrı başlık altında, her başlıkta 10 tane olmak üzere 100 farklı aşamada değerlendirilebilir. Bu diğerlerindeki 4 kapı 40 makamdan kasıt şeriat, tarikat, hakikat, marifet kapıları ve bunların kapsamış olduğu merhalelerdir. Bunlar insanı insan olma yolunda eğitmeye çalışan, onları insan olmaya hazırlayan, insan haline getiren, Hazreti insan olmasını sağlayan bir eğitim ve öğretim sistemidir. Fakat tekke ve zaviyeler kapandıktan sonra artık bunun akademik boyutta devam etmesi söz konusu olacağını ifade eden Kenan Rıfai Hazretleri, bundan yıllarca önce söylediği sözün ne kadar doğru olduğu, insanların eğitiminde ne kadar büyük bir önemin olduğu yine karşımıza çıkıyor. Biz bunu görüyoruz. Elhamdülillah. Bu yolda da üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmeye gayretini hepimiz taşıyoruz. Tabii bu tek başına insanın böyle bir yolculuk içerisinde olması, bu gayret içerisinde olması yeterli değil. Artık çok daha fazla dikkat edilmesi, etrafımızdaki insanların bu manada daha dikkatli olmaları, geleneksel Türk kültürü, Türk kültürü dediğimiz zaman Müslüman Türk kültürü, yani Türk İslam sentezi içerisindeki Türk kültürünün benimsenmesi, anlaşılması gerekiyor. <coughs> Affedersiniz. Bu da tabii yine düşünce ve tefekkürü ön plana çıkartıyor. Bu da kelimelerimizle, sahip olduğumuz kelimeler yani mefhumlarımızla olabilecek bir şey.
Bakıyoruz geçmişte kullanılan birçok kelime artık günümüzde kullanılmamaya başlıyor. Günümüz Türkçesinde 300 kelimeyle, 400 kelimeyle hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Allah'tan İstiklal Marşımız var da İstiklal kelimesi kaybolmuyor. İstiklal kelimesinin yerine bugün özgürlük denilebilir. Onu söylüyorlar fakat özgürlüğün istiklalle bir alakası yok. İstiklal Caddesi'nde bir bomba patlıyor. Ondan sonra da açıklama yapılıyor işte turistlerin çok gezdiği yer falan filan. Hedef istiklalimiz. İstiklalimize bomba koyuyorlar. Bunu bu şekilde baktığımız zaman başka bir mana ifade ediyor. Yoksa gezilecek, eğlenilecek bir mekan olarak değerlendirmek başka. İstiklal ismini taşıyan bir mekanda bomba patlaması başka. İşte bu bir tefekkür örneği. Yani istiklal nedir, ne değildir? Bununla ilgili insanların düşünmesi gerekiyor. Yani İstiklal Marşımızdaki kelimelerden başlamamız gerekir. İffet kelimesi var bugün. Toplumumuzun çok büyük ihtiyacı var. Yani gençlerimize bakıyoruz. Kılıklarına, kıyafetlerine, hallerine, hareketlerine, davranışlarına, konuşmalarına. İnternet diye bir şey var. İşte TikTok var, YouTube var, Instagram var. Var da var. Ne amaçla kullanılıyor, ne doğrultuda kullanılıyor bu sosyal medya, hangi mecralarda kullanılıyor, sonuçları nelerdir? Çok fazla düşünmüyoruz, yapıyoruz, geçiyoruz. Birisi bir şey diyor, aa bu böyleymiş. Evet, o öyleymiş. Ya neden öyleymiş? Bunu dinleyen, düşünen yok. Dinlediğini, gördüğünü kabul ediyor. Dinlediğimizi, gördüğümüzü kabul edemeyiz biz. Her şeyin referansına bakmamız lazım. İnternette gezerken bakıyoruz Hazreti Mevlana şöyle demiş. Kardeşim nerede söylemiş? Hazreti Mevlana bunu Mesnevi'de mi söylemiş?
Yoksa sen uydurdun da altına Hazreti Mevlana mı yazdın? Bunun gibi. Yani utanmasalar Kur'an-ı Kerim şöyle dedi deyip altına da Kur'an-ı Kerim yazacaklar. Onu da tahrif edecekler. İşte bunu kendimizi koruyacağımız bir husus olarak değerlendirip her şeyin referansına bakmamız gerekiyor. Her şeyin doğrusunu bilmemiz lazım. Bunu bilebilmek için de dikkatli olmamız lazım. Agah olmamız lazım. Agah ne? Uyanık olmamız lazım. Uyanık dediğin zaman sabahleyin kalkmış insan, ha uyandım mı uyandım. Bu da bir uyanıklık. Ama agahlık içerisinde, agahlık kelimesinin içerisinde sadece sabahleyin kalkmak, uykudan uyanmak manası yok. Gafletten uyanmak. Şimdi bunları anlatırken karşımıza gaflet çıkıyor. Dinleyip geçiyoruz. Dinleyip geçemiyoruz işte. Bazılarımız ne yapıyor? Yanına bir tane lügat koyuyor. Her dakika duyduğu şeyi lügatta bir daha kontrol ediyor, bir daha kontrol ediyor, bir daha kontrol ediyor. Bunu kontrol ederken öyle miydi, böyle miydi düşünüyor. Beynini çalıştırıyor. 60 yaşından sonra insan beyni küçülüyor diyorlar şimdi bilimsel olarak. İnsan beyni küçülüyor belki ama o güne kadar edindiği tecrübeler, değerler kalıyor. Boş bilgiler gidiyor. O yüzden yaşlılarımıza kıymet veriyoruz, onların tecrübelerinden yararlanıyoruz. Yani zaman kısa, yarım saatlik bir zaman içerisinde bunu anlatmamız maalesef sıkıntılı. O yüzden böyle ayda bir sefer bir konuşmayla, ayda bir sefer karşı karşıya gelmekle bu işin altından kalkmamız oldukça zor. O yüzden gayret göstermemiz lazım. Bu gayreti gösterirken de sabırlı ve sebatlı olmamız lazım. Yani tefekküre baktığımız zaman Cenab-ı Allah tefekkürle ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede düşünesiniz diye ayetlerimizi bu şekilde açıkladık manasında. Mesela Bakara 266'da <clears throat> En'am 50'de kör ile gören bir olur mu? Hiç düşünmez misiniz? Mealinde. Estağfirullah.
Nahl 69. ayette düşünen kimseler için birçok ibret ve delil vardır. Düşünmeyle ilgili insanların düşünmeye yönelmesi gerektiğini bize anlatmaya çalışıyor. Tabi Kur'an-ı Kerim'de gelen ilk ayet İkra bi ismi Rabbike. Allah'ın ismiyle oku, Rabbinin ismiyle oku diyoruz. Önce okuyacağız. Sonra okuduğumuzu anlamaya çalışacağız, düşüneceğiz. Bilmiyorsak bilene soracağız. Bir bilene soracağız. Doğruyu bulacağız. İnsan olma yolunda doğruya, hakikate ulaşmaya gayret göstereceğiz. Hazreti Yunus aklıma geldi. Himmetleri daim olsun, üzerimizde olsun. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun diyor. Yıllarca insan düşünüyor yani bu nedir bu ballar balı, bu kovan nedir yani? <coughs> Bir sezon içerisinde arı bahar geldi mi çiçekler de toplar, affedersiniz, çiçeğin özünü toplar ve topladığı bu çiçek özlerinden bal yapar, kovana dolar. İnsanın ballar balını buldum, kovanım yağma olsun demesinden kasıt ne olabilir? Nasıl bahar sezonunda bal yapıyorsa insanın da işte hayatı içerisinde bir kovanı var. O kovanına ne doldurabilirse, dağarcığına ne doldurabilirse, ne kadar bal yapabilirse, bu yaptığı baldan insanlara ne kadar fayda sağlayabilirse, onlara dağıtabilirse, ballar balını buldum, kovanım yağma olsun diyebilmek için ömrünü boşa geçirmemek, ömür kovanını balla doldurmak, doldurduğu baldan da insanlara vermek, onların da ihtiyaçlarını karşılamak. Bu da bir önemli husus. Yunus Emre de bütün ömrünü, bütün hayatını bu yolda harcamış. Bazı insanlar var, gaybiyetleri halinde de hala da faydalı olmaya devam ediyorlar. Evliyanın özelliği bu zaten. Kendi gaybiyetleri halinde himmetleri devam ediyor. Yunus Emre Hazretleri de öyle. Tapduk Emre hakeza öyle.
O yüzden bakıyoruz, başka çaremiz yok. Çalışmak zorundayız. Doğruyu, eğriyi bilmek zorundayız. Bunun için her türlü gayreti göstermek zorundayız. İmanımızın gereği bu bizim. İmanımız çok önemli. Bu dünyadan götürebileceğimiz tek şey imanımız. İman olmadan hiçbir şey olmaz. Mutlaka kamil bir mürşide ulaşmak, onun yolunda yürümek gerekir. Bazen insanın ayağı sürçebilir, dili sürçebilir. O eksikler onun kendisindendir. Ondan meydana gelebilecek cem cümle güzellikler de büyüklerdendir, efendilerindendir. Bendeniz için de öyledir efendim. Olabilen bütün güzellikler, benden gelen bütün güzellikler Efendimiz'dendir. Hata, kusur bizdendir. Hatamız ve kusurumuz varsa affola. Bugünkü sohbetimiz yavaş yavaş sonuçlanıyor. Aşağı yukarı bir 4-5 dakikamız var bitmesine. Bugünlük bu kadar kafidir. Ayrılmadan önce kısa bir dua edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza eda nasip eyle. Bizim günahlarımızı, kusurlarımızı affeyle. Vatanımızı, milletimizi daim ferahta olmasına nasip ve müyesser eyle. Düşmanlarımızın kurduğu tuzaklar, kendi kurdukları tuzaklara düşmanlarımızın düşmesini nasip eyle. Tuzak kurucuların en hayırlısı sensin ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet, bizden sonra gelecek neslimize, evlatlarımıza affı mağfiret nasip ve müyesser eyle. Amin. Kabulü selat. Lillahil Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina